Milli Eğitim Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı, Covid on dokuz salgınında okullarda alınması gereken önlemler rehberi yayımladı. Rehberde, öğrencilerle aynı ev içerisinde yaşayanlar ile eğitim personeli, kantin çalışanları ve öğrenci servisi personelinin tam doz aşılarının tamamlanmış olması önerildi. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından İl Milli Eğitim Müdürlüklerine gönderilen rehbere göre, öğretmenlerin, eğitim personelinin, kantin çalışanlarının ve öğrenci servisi personelinin tam doz aşılarının tamamlanmış olması önerilirken, öğrencilerle bir araya gelmesi zorunlu olan öğretmen ve okul çalışanlarının aşı olmamaları durumunda haftada iki kez P C R testi ile taranmaları ve sonuçların okul tarafından gerekli işlemler yapılmak üzere kayıt altında tutulması istendi. Öğrencilerle aynı ev içerisinde yaşayan kişilerin de aşılı olmaları önerilen rehberde şu öneriler yer aldı. Tüm okullarda öğrenci, öğretmen ve personelin ihtiyacı olması halinde kullanabilmeleri için yeterli sayıda maske Milli Eğitim Bakanlığı tarafından temin edilir. Okul içerisinde, ortak alanlarda, sınıflarda, öğretmen odalarında maske atık kutularının bulundurulması ve günlük olarak boşaltılmaları sağlanmalıdır. Öğrenci ve personelin hasta, temaslı veya risklilik durumları Milli Eğitim Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı arasındaki veri entegrasyonu yolu ile izlenir ve okullara gerekli bildirim yapılır. Seminer haftasında enfeksiyon kontrolü ve okula giriş koşullarını içeren eğitim verilir ve okul yönetimince belirlenecek görevli tarafından bu programın uygulanması ve alınacak önlemlerin takibi yapılır. Farklı sınıflarda ders veren öğretmen maskesini değiştirmeli. Teneffüsleri farklı saatlere ayarlayın. Merkezi havalandırma sistemleri bulunan binalarda ise havalandırması, yüzde yüz taze hava sirkülasyonunu sağlayacak şekilde düzenlenmesi gerektiği belirtildi. Okulun başlangıcında velilere olası hastalık durumunda bilgi paylaşabilmeleri için bilgilendirme formu verilmesi de önerilirken, formda çocuğunda ateş, öksürük, burun akıntısı, solunum sıkıntısı, ishal şikayeti olması durumu, aile içerisinde solunum yolu şikayetleri gelişen veya solunum yolu enfeksiyonu hikayesi ile hastane yatışı yapılan kişi varlığı, aile içerisinde Covid on dokuz tanısı alan kişi bulunması durumu olması halinde velinin çocuğu okula göndermemesi istendi. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan seksen bir ile genelge gönderildi. Daha çok bilgi için takip etmeyi unutmayın.